Pençe Kilit operasyon bölgesinde teröristler tarafından açılan taciz ateşi sonucunda yaralanan ve kaldırıldığı hastanede şehit olan 21 yaşındaki Piyade Astsubay Çavuş Yusuf Ataş'ın "Eğer ölürsem bir lösemili kız çocuğuna bakın. Tüm masraflarını siz karşılayın" vasiyeti üzerine Saraçlar Caddesi'nde Edirne Belediyesi tarafından Şehidimize Son Görev isimli kermes gerçekleştirildi. Düzenlenen kermeste elde edilecek gelir ise şehidin vasiyetinin yerine getirilmesi için LÖSEV'e bağışlanacak.
Kermesimizin tüm geliri lösemili çocuklara bağışlanacak.
Anlamlı bir gün bizim için. Bugün farklı bir gün. Bugün değerli bir gün. Hemen yanımızda Kadın Aile Hizmetleri Müdürlüğümüzün koordinasyonunda meclis üyelerimiz, belediye çalışanlarımızın, eşlerimizin, başta eşim Esra Gürkan olmak üzere hepsinin Emekli Astsubaylar Derneği üyelerinin, eşlerinin, muhtarlarımızın, bakıyorum böyle de atlamayayım diye, meclis üyelerimizin, meclis üyelerimizin eşlerinin, yani kısacası Edirne Belediyesi'nin tüm birimleriyle, tüm unsurlarıyla, tüm ailesiyle, aile bireyleriyle birlikte hazırladığı bir kermes var. Tabii bu kermesler çok sık yapılır bilirsiniz. Çeşitli amaçlarla genellikle de yardım faaliyetleri kapsamında yapılır. Bu arada şimdi fark ettim, 15 Temmuz Derneği'nin de katkıları var kermesimizde. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Genellikle yardım faaliyetleri kapsamında yapılır. Bu kermesimiz de öyle. Ama bu kermesin bugüne kadar en azından benim şahit olduğum tarafıyla bir farklılığı var. Bir farklı anlamı var. Bir istek üzerine, bir talep üzerine söylenmiş bir söz üzerine düzenlenen bir kermes, yapılan bir kermes.
Şehit Astsubayımızın vasiyetini yerine getiriyoruz. İnşallah buradan toplanan paralarla SMA'lı çocuğumuza yardımda bulunacağız. Tatlılarımız var, tuzlularımız var, sarmalarımız var. Her şey var, poğaçalar.